Yorulunca pat pat hemen değiştiriyoruz.
Sürekli değiştireceğiz yani. Öyle olacak.
İyi akşamlar, ben Ertem Şener. Müthiş maç, müthiş gelenek başladı. Beyazlar Survivor 2021 ekibi başlıyor. Doğan arkasında Acun Ilıcalı, 10 numara Acun Ilıcalı, siyahlar Acun Medya. Maximiliano araya girdi orada. Olmadı. Bıraktı, Steven uzaktan vuruyor, top dışarı gitti. Toplam ödül 200 bin lira. Adam başı 10'ar bin lira. Beyazlar için, Survivor 2021 ekibi için inanılmaz bir destek var tribünde. Kaleci Serdar, yılların tecrübeli ismi. Sercan bu sahayı iyi biliyor. Geçen seneden biliyor. Pozisyon ekranda İrem. İrem topu uzaklaştırmaya çalışırken Sercan topu önünde buluyor. Kaleye bakıyor. Vuruşunda kaleci Serdar. Köşe vuruşunu kullandı Survivor 2021. Boşta kaldı Esat. Esat Yontunç. Oğulcan Engin, onu çok fazla anlatmaya gerek yok. Müthiş bir futbolcu. Poyraz ekranda. Kurtarmaya çalıştı orada. Acun Ilıcalı izin vermiyor. Doğan. Şimdi Oğulcan. Oğulcan vurdu. Boşta kaldı Steven. Steven nefis bir bacak hareketi Maximiliano'ya, Arjantinli'ye. Steven top dışarı çıkıyor. Murat ekranda. Birleşme Partisi'nde sevgili seyirciler. TV8 ekranlarında bir gelenek haline geldi. Çok önemli, müthiş bir maç, çok önemli bir karşılaşma. Atış kullanıldı. Şimdi Oğulcan. Kumda çok iyi. Sol ayak mükemmel vurdu, dışarı gitti. Alkışlar siyahlardan, Acun Medya ekibinden. Şimdi Sercan, Steven vuruyor. Serdar için kolay bir top. Eliyle başlattı hemen. Doğan çok hareketli orta alanda. Bir vuruş uzaktan. Babuş. Lakabı Babuş'tu. Bu ismi özleyenler çok. Adana'da çok önemli bir altyapısı var. Futbol altyapısı var. Faul yapıyor. Kime? Arjantinli'ye. Maxi'ye. Oğulcan bıraktı. Acun vuruyor. Direkt ve kaleci. Kaleci Dora. Uzun bir top. Berkay. Uzaktan bir vuruş yine. Top yükseklik kazanıyor. Survivor'ın hanımefendileri inanılmaz tezahüratlar yapıyor. Orada Sergen'i de gördük. Kafa vuruşu dışarıda. Aslında o Sergen'in sahada olması lazım. Sergen ismi sahaların ismi ama o tribünde bugün.
Ardahan bıraktı yerden Steven şimdi. Steven kaldırdı kafasını. Pas verecek arkadaşını arıyor. Babuş bıraktı. Acun Ilıcalı. Doğan araya giriyor, el var. Topu beyazlara Survivor 2021'e veriyor Acun Ilıcalı. Top direkten döndü, ikinci pozisyon Sercan. Şimdi orada bir karambol. Esat Yontunç ve İrem. İrem girdi aldı. Her zamanki gibi kurtarıcı orada. Oğulcan topu kaldırdı. Zor pozisyonda Acun Ilıcalı geriye döndü. Sağlam oynadı İrem. Steven. İlayda'ya bakar mısınız? <laughs> O sakin İlayda inanılmaz bir şekilde tribünde ve Ayşe. Kaleci Serdar. Şimdi Sercan. İrem. Maxi.
Maxi.
Kafayla indirdiler. Bir vuruş ve gol. Top ağlarda Arjantin'le attı. Asist Oğulcan'dan, gol Maximiliano Ariel Scapola'dan. Golü tekrar izliyoruz. Acun Ilıcalı ile başlıyor. Burada topu sol ayağıyla düzeltip sağıyla kaldırıyor. Arka tarafta kim var?
Maxi.
Oğulcan. Orada göğsüyle dokunmak yetiyor Arjantinli'ye. Uzaktan vuruş. Top dışarı gitti Sercan.
Neyse Çağrı geçti şimdi, herkes korktu. Hadi köpek balığı.
Serdar bıraktı Acun Ilıcalı.
Çıldır. Evet, Çağrı şimdi. Beraberliği getirecek.
Steve.
Çok iyiydi.
Sercan.
Haydi Berkay, haydi
Uzaktan sol ayak. Steve gerçekten bir sağdan bir soldan geliyor. Çok etkili şu anda. Şu ana kadar takımın en etkilisi diyebiliriz Steven. Tekrar Acun Ilıcalı. Bu tip topları çok seven bir isim. Yaratıcı bir isim orada. Çağrı kalede. Ardahan bıraktı. Berkay'ın presi var. Vuruş ve gol. Mükemmel bir gol. 2-0 oldu. 2-0 oldu Oğulcan. Oğulcan bu tip topları çok seviyor. Berkay kaptırıyor. Oğulcan dönüyor, alıyor. Bakın orada rakibini darmadağın ediyor. Sol ayakla bir vuruş, mükemmel bir gol. Sinan Engin'in oğlu Oğulcan'dan Semih Yuvakuran'ın oğlu Berkay'a bir çalım ve Çağrı topu göremedi bile. 2-0 oldu skor.
Esat Yontunç yine savunmada pike gibi. İsmail. Sahaların pehlivanı. Şimdi Sercan döndü. Sercan çevirdi. Sercan vurdu. Olmadı. Vuruş. Direkten döndü. Acun Medya saldırıyor. Acun Medya saldırıyor. Acun Ilıcalı olmadı. Doğan ayak koyuyor. Biraz temkinli, bir faul var mı yok mu tartışması. İsmail. Evet, Steve kullanacak. 2-0 önde Acun Medya. Sercan sağ ayakla vuruşu, kaleci Serdar. Berkay vuruşu, defans araya girdi orada İrem'le. İrem inanılmaz yine. Şimdi bir vuruş out. Olcan çıkıyor. İkinci golün sahibi mükemmel bir gol attı. Turgay oyuna dahil oluyor. Acun Medya'da Turgay oyunda. Reşat 61 numarayla Karadeniz'in gururu oyunda. Karadeniz fırtınası oyunda Reşat. Öykü taktik veriyor kenardan.
Şimdi dokun yeter.
Turgay top istedi, olmadı. Şimdi İsmail. İsmail yerden vuruyor. Savunmaya çarptı İrem'e. Berkay. Berkay yuva kuran bıraktı Steve'e. İsmail vurur mu? Vurdu, olmadı.
Sakin, geri dön İsmail.
Arkada Maxi var.
Geri oyna biraz.
Çağrı.
Aç öyle Berkay, ortalarda durma.
İsmail. Bu dakikalarda toplar İsmail'le toplanıyor.
Uzaktan denemeyin ya. Girin şu forvete.
Murat. Murat'ın da oyunda olduğunu belirtelim. Uzaktan vuruş kaleci Çağrı. Steve hemen topu oyuna soktu eliyle. Steve. Steve vuracak. Steve vurdu. Savunmaya çarptı. Kaleci Serdar çıktı. Serdar çıktı. Riskli ama çok soğukkanlı. İsmail döndü, verdi. Sercan dönerse tehlike. Sercan sol ayak savunmaya çarpıp top Serdar'ın ellerinde. Yatarak aldı. Acun Ilıcalı. Top İsmail'in göğsünde. Steve bırak bana diyor. Top Steve'de. Steve bu işi biliyor. Topu kaldırdı ama nereye, dışarıya. Sercan'la oynamak istedi, olmadı.
Müthiş bir heyecan, nefesleri kesen bir maç. Dominik'te Poyraz oyunda. Kendi takımının tabiriyle, taraftarlarının tabiriyle Deli Poyraz oyunda. Bakalım neler yapacak, esecek mi sahada?
Haydi Beyaz! Hadi Poyraz! Haydi Beyaz!
İsmail oyundan çıktı, Çağrı. Bu işin ünlüsü gönüllüsü kalmadı, hepsi ödül için gol bekliyor ve gol geliyor. Güzel bir gol Steven. 2-1 oldu. Steve attı golü. 2-1 oldu skor. Tribünlerde müthiş destek. Steve pozisyonu tekrar yaşıyoruz. Öne açıldı. Baktı. Vuruşunda top ağlara gidiyor. Serdar topu göremedi. Bir kez daha görüyoruz. Her açıdan görüyoruz. Nefis bir gol.
Haydi haydi sağlam! Haydi!
Ekrem bıraktı. Uzaktan vuruş olmadı. Acun Ilıcalı geçer mi? Sercan savunmaya çarpıyor.
Haydi Berkay!
Berkay yine savunma. Acun Ilıcalı uzaktan deniyor bu dakikalarda. Poyraz fizik gücü çok etkili. Ekrem bıraktı. Duvar pası başarılı. Top dışarı gidiyor. Steven bıraktı. Döndü. Kaleye doğru dışarıya. Reşat sakin diyor. Bir kez daha hatırlatalım. Karadeniz'in hırçın çocuğu. Bakalım maçta neler yapacak? Acun Ilıcalı Survivor 2021 2-1 mağlup durumda. Tribünlerde destek var.
Helal Çağrı, helal! Haydi! Helal Ardan! Bravo Ardan be!
Esat Yontunç zamanında çok kritik bir müdahale.
Reşat! 61.
Şimdi Reşat kaldırdı kafasını, verdi pasını.
Evet abi, evet abi.
Berkay.
Haydi Ardan! Bravo Berkay!
Aileden futbolcu Berkay. Bir vuruş direkten döndü. Direkler izin vermiyor Acun Medya'ya. Ardahan. Ardahan. Serdar.
Skor 2-1.
Abi serbest. Abi geldi Reşat, geldi Reşat.
Bravo Çağrı,
Murat sağdan dön. Aynen Murat oradan. Oradan
Steven arkadaşlarının daha çok ileride olmasını istiyor. Beraberlik golünü kovalıyorlar. Berkay bıraktı. Serdar. Reşat vurdu orada. Acun Ilıcalı. Dağılın dedi etrafa.
Eko çizgi.
Steve. Murat. Murat. Berkay. Fizik gücü çok etkili. Ayakları çok etkili. Ne de olsa Semih Yuvakuran'ın oğlu. Eski bir Galatasaraylı, eski bir Fenerbahçeli. Mükemmel bir vuruş. Mükemmel bir vuruş. Tribünlerden alkış alıyor Sercan. Yılların golcüsü, yılların etkili ismi, Bursaspor'un efsanesi, milli takımın efsanesi, Survivor'ın geçen seneki efsanesi göğsüyle yumuşatıyor. Burada sağ ayağıyla vuruşunda top dışarı gidiyor çalıların arasına. Acun Ilıcalı yine geriden başlatacak. Acun Ilıcalı bıraktı. Esat arka direkte top istiyor Esat Yontunç. Ekrem oradaydı. Top istedi. Olmadı. Gelmedi ona. Steve. Steve. Çalım Acun Ilıcalı'ya. Steve. Acun Ilıcalı döndü kendi ekseni etrafında. Steve'e çarpıyor. Poyraz. Acun Ilıcalı'nın presi var. Gözüne kum kaçıyor orada.
Berkay. Daha çok top al haydi.
Şimdi Berkay. Berkay. Berkay şu ana kadar maçın en etkili isimlerinden, çok sağlam oynuyor. Arkada Turgay. Turgay'ın faul yaptığı görüşünde Acun Ilıcalı orada karar veriyor. Steven topun gerisinde. Berkay, Sercan, Sercan! Sercan neler yapıyor Sercan? Sercan Dominik'te neler yapıyor? İkinci golü arıyor Sercan. Hızlı hücum şansı olur mu? Acun kaldırdı kafayı. Steven şimdi. Steven karşısında Ekrem var. Namı diğer Eko. Sercan baktı. Kaleye vurur mu? Vurmadı. Şut mesafesi aradı. Karşısında Ekrem var. Sercan destek bekliyor. İki kişi kapattı. Poyraz. Reşat kaldırdı. Nereye? Kaleciye, Serdar'a.
Oğulcan. Oğulcan'ın yeniden oyunda olduğunu belirtelim. Oğulcan. Kumda mükemmel oynayan bir oyuncu. Faul bekliyor. 3 kişi birden zor tutuyor, görüyorsunuz pozisyonu. Ekrem şimdi orada. Serbest vuruşu kullanacak. Acun Ilıcalı Oğulcan'ın uzak direkte olmasını istiyor. Acun Ilıcalı bıraktı arka tarafa doğru. İyi düşündü. Çağrı zor pozisyonda aldı topu. Şimdi Sercan. Reşat. Reşat kaleye dışarıya. Reşat. Çok sert bir vuruş Reşat'tan. Poyraz. Turgay vurdu, olmadı. Yeniden Reşat. Geride bütün toplar Reşat'ta toplanıyor. Steve sol ayak. Esat Yontunç tam döndü. Nefis bir müdahale orada. Şimdi Ekrem. Ekrem karşısında Ardahan. Ardahan'ı geçer mi? Geçemedi. Ardahan bırakıyor Sercan'a. Faul var mı yok mu? Sercan vurdu, kaleci Serdar. Burada faul var mı yok mu? İrem yerde. İrem öyle kolay kolay düşmez. Düşmeyi sevmez ve faul kararı çıkıyor. Acun Ilıcalı yine topun dibine indi. Çağrı mükemmel çıktı. Steve, Esat Yontunç. Çağrı'nın mükemmel müdahalesi orada. Esat Yontunç ekranda. Savunmanın bel kemiği İrem'le beraber. Sercan. Sercan bıraktı Steve'e. Steve vuruyor. Sercan boşta kaldı. Ekrem Sercan'ı tutmaya çalışıyor. Sercan pes etmiyor ve gol. 2-2 oldu. 2-2 oldu, Sercan attı. Sercan 2-2 yaptı. Tribünler iyice şenleniyor. Sercan'ın hareketleri, Sercan'ın vuruşu, topun ağlara gidişi. 2-2.
9 numara Sercan! Yıldırım! Sercan! Yıldırım!
Tribünlerden Sercan'a büyük destek var Sercan'a.
Evet. Devre bir ara veriliyor. Nefes alma zamanı. 2-2 skor. Maxi, Oğulcan, Steve ve Sercan. 2-2 skor.
Söyle baba. Bize uzun geliyor yine. Uzun geliyor bende. Ortada görse aslında direkt ona çıkarır olur. Ona çıkarır olur.
3-5 dakika daha beklesin sonra gir. Sonra sen gir, olur mu?
Poyraz'la Reşat dursun mu o zaman?
Bekleyeceğiz biraz.
İkili. Tamam. Siz hayır hayır hayır. İkili siz durun o zaman Poyraz'la Reşat. Üçlü devam edin. Ondan sonra.
İkinci devre ilk yarı 2-2. Acun Ilıcalı uzaktan denedi, olmadı. Hanzade ve Öykü yan yana önde, takıma destek verenler. Onlar en başında, onlar geliyor. Poyraz kafayı kaldırdı. Turgay'ın müdahalesi. Şimdi Oğulcan. Poyraz. Steve. Steve vuruşunda olmadı. Acun Ilıcalı önünde kaldı top. Sakin oynuyor. Bırakıyor. Reşat kafayla karşıladı. Şimdi Berkay. Top yükseklik kazandı. Sercan Esat Yontunç mücadelesi. Steve. Steve karşısında Esat Yontunç. Geçmek zor. Müdahale Esat Yontunç'tan, gerçekten çok kritik müdahaleler. Acun Ilıcalı topun dibine indi. Nefis bir pas. Maxi'ye. Maxi. El itirazları. Maxi bıraktı. Acun. Plase mükemmel ama olmadı. Ardahan. Burada bir vuruş. Oğulcan orada. Oyun duruyor. Oğulcan topun beyazlara verilmesini istedi Survivor 2021'e. Maxi. Acun Ilıcalı. Vuruşunda top dışarı gidiyor. Çağrı neler yapıyor? İşte Acun Ilıcalı sağ ayağın içiyle. Oğulcan orada.